Türkiye'nin üretim gücü olan Konya Şeker, 2013 yılında faaliyete başlattığı Doku Kültürü Laboratuvarı'nda hastalıklardan ari genç yerli patates tohumları üretiyor.
Biz burada tohumluk patates üzerine çalışıyoruz. İlk başlangıçta patatesin sürgününden elde ettiğimiz meristem kültürle elde ettiğimiz bitkicikleri çoğaltıyoruz.
Doku Kültürü Laboratuvarı'nda patateslerin ilk olarak tamamen temiz ortamda usta ellerde yapraklı gövde parçaları kesilerek mikro çoğaltımı yapılıyor.
Çoğaltılan bitkileri burada iklimlendirme bölümüne aktarıyoruz. Buranın ısısı ve ışık sistemi tamamen programlıdır. Burada 4 hafta sonra bu bitkiler tekrar tekrar çoğaltılıyor.
Mikro çoğaltım yapılan patates yaprakları daha sonra iklim kontrollü seralara aktarılıyor. Seralarda yaklaşık 4 aylık gelişim sürecini tamamlayarak elde edilen mini patates yumruları hasat ediliyor.
Gelişim sürecini tamamlayan bitkileri toparlayıp altından mini yumruları, yani tohumluğun ilk başlangıcı olan süperelit kademedeki patates yumrularını çıkartıyoruz.
Hastalıklardan ari olarak üretilen mini yumrular 2 yıl arazide çoğaltıldıktan sonra üreticilere yerli ve milli patates tohumları olarak veriliyor. Böylece çiftçiler ithal tohumdan ve dışarıya bağımlılıktan kurtuluyor.
Bir de bizim bu yaptığımız iş tohumluk patatesi tohumluğun ilk safhasıdır. Yani süperelit kademe.
Daha önce yurt dışından getirilen patates tohumları 6-7 kere çoğaltılmış olan yaşlı tohumlardan üretilerek ülkemize giriyordu. Haliyle hastalık etmenleri olma riski de çok fazla oluyordu. Bu da ciddi anlamda verim kaybı demekti.
Yurt dışından gelen tohumluklar bu süperelit kademe tohumluğun 4-5 kere çoğaltılmış hali. Biz ise başlangıcından sonra buradan çıkan tohumlukları 2 yıl tarlada çoğalttıktan sonra çiftçiye aktarıyoruz. Yani hem daha genç hem de hastalıksız tohumluk vererek çiftçimizin verimini arttırıyoruz.
Konya'nın tarım çeşitliliği açısından patates çok önemli bir tarımsal ürün. Böyle bir ürünün hastalıklardan korunmuş yerli ve milli tohumlarla üretiliyor olması doğrudan verim artışına etki ediyor. Böylece hem çiftçimiz hem de sanayimiz kazanıyor.
Buradan üretilen patatesler, tohumluk patatesler tamamen bizim iştirakimiz olan Seydi Bey dondurulmuş ürünler fabrikasına gönderilmektedir.